Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün YouTube'da beraber diziyi çıkıyoruz.
Evet, şimdi...
Şimdi de bana helibon alacağız.
Evet arkadaşlar, bugün cumartesi. Biz de okula gitmediğimizden dolayı dışarı çıkalım dedik, değil mi Elif?
Evet. Akşam.
Hadi gelin bakalım. Gel bakalım Elif.
Şimdi arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım, biz aşağı iniyoruz. Hadi sür bakalım. Evet, özlemiş misin scooter sürmeyi? <laughs> Arkadaşlar biz bayağı önce sanırım scooterla video çekmiştik dışarıda.
Bakın arkadaşlar bunu Aslan bu kırılmıştı, baba bunu yaptı.
Evet. Evet. Zeynep sen ne yapıyorsun?
Patenimi süreceğim.
Evet, Zeynep de paten sürmek için patenlerini giyiyor. Evet, hadi gel. Hadi gel bakalım, koş.
Aa!
Tamam. Birazcık yol, yola in bakalım. Yolda sür birazcık.
Ama burada ne var?
Dur bakalım. Ben sana yardım edeyim. Hı. Tamam.
Woo!
Böyle. Sür bakalım.
Bakın arkadaşlar, burada çocuk var.
Gel. Evet hadi ama orası pis, oraya elleme, gel. Hadi bakalım. Sür bakayım.
Bakın arkadaşlar, burada bir şey oldu. O, oradan ben...
Gel bakalım bu tarafa doğru sür. Çok hızlı sür bakayım. Çok hızlı. Ama çok hızlı oldu. Olmadı ki bu. Dikkat et ama. Evet şimdi Zeynep de indi. Zeynep de paten sürüyor. Elif.
Bakın arkadaşlar, bu benim yerim. Bakayım. Ben burada bir oradan ben aslan kömeğiyim.
Evet, Elif çamura girdiği için orası kirlenmiş. Evet, Zeynep de bu tarafa doğru geliyor hızlıca. Zeynep dikkat et, düşeceksin. Elif ne oldu? Hadi kızlar birazcık daha sürün, ondan sonra beraber saklambaç oynayacağız, tamam mı? Birazcık daha sürün, ondan sonra beraber saklambaç oynayacağız. Tamam mı Elif? Evet, Zeynep gene geliyor. Güzel mi Zeynep? Zeynep güzel mi?
Çok güzel.
Evet, Elif Naz üstündekini bana verdi. Bunu aldın mı?
Ama bu sanki
Hadi o zaman gel skuterını bir yere park et. Böyle yere olmaz ama. Bir yere park etmen gerekiyor. Zeynep de patenlerini çıkarsın.
Hemen topumu bu yıkayayım. Ben dediğimde. Arkadaşlar biz tam şimdi saklanmaç oynayacağız. Zaten ben akşam donduğu yedim, hasta oldum.
Evet arkadaşlar, Elif Naz zaten kaç gündür hastaydı. Biz ondan dolayı video çekip atamadık, değil mi Elif?
Evet.
Evet, Zeynep de hastaydı.
Ben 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 Yaşlı oldum aslan.
Kaç gündür hatta hastanedeydik biz.
Annem babam beni hastaneye götürdü. Doktor bana iğne yapmadı.
Evet. Hadi o zaman Zeynep sen de çıkardın mı patenlerini? Hadi o zaman artık saklambaç oynayalım.
Evet dedim. Evet evet.
Tamam o zaman ben ebe olayım, siz ikiniz saklanın, olur mu? Ben şimdi saymaya başlıyorum. Siz de hemen saklanın, tamam mı? Beşer beşer yüze kadar sayacağım. Ama çok uzaklara gitmek yok. Bakın sadece buradan şu kırmızı arabanın arkasına kadar, tamam mı? Hadi bakalım ben başlıyorum. beş, on, on beş,
Buraya saklanabiliriz Elif Naz.
doksan beş, yüz. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmaya ne be? Bakalım bu kızlar neredeymiş? Acaba kızlar nerede? Şu kamyonetin arkasına mı baksam acaba? Bakalım. Bakalım bu kızlar neredeymiş? Buldum sizi. Hadi bakalım ben ebeleyeceğim. Sobe.
Tabii.
Tamam siz kazandınız. O zaman şimdi ebe Elif Naz olmak istedi. Elif Naz. Elif Naz bakar mısın? Sen sen kaça kadar sayabiliyorsun?
Bir.
İkiye kadar sayabiliyorsun. Tamam sen o zaman sayabildiğin kadar say, tamam mı?
Ben böyle yapacağım.
Tamam hadi say bakalım.
Bir, iki, üç, dört.
Zeynep nereye saklanıyorsun? Ben de geliyorum. Arkadaşlar arabanın arkasına saklandık biz de. Zeynep sobeledi. Hadi Elif Naz. Ay Elif Naz çok güzel. Elif Naz gel buraya çabuk, araba geliyor. Kaldırıma geç çabuk. Tamam beni de Elif Naz sobeledi. Hoppa hoppa. Evet şimdi biz nereye gidiyoruz? Parka gidiyoruz arkadaş. Ay parka demiş. Bakkala gidiyoruz. Lollipop alacağız kızlara.
Evet. Ama ben
Hoppa. Parka değil bakkala gidiyoruz. Evet biz bakkala gidiyoruz. Kızlar aldınız mı şekerlerinizi? Gösterin bakayım.
Ben kalalım.
Evet hadi geçin bakalım.
Ben de
Oturun bakayım hadi. Açayım mı Elif Naz?
ben açayım.
Ama açamazsın ki sen.
Ben açayım.
Tamam. Evet kızlar açtınız mı şekerlerinizi?
Aha, belki de.
Patenini mi süreceksin sen de?
Ben de tuttum.
Tamam. Elif Naz'ın evde canı çok sıkılıyordu. Artık canı sıkılıyor mu Elif? Elif Naz Zeynep'in kolalısını daha çok beğendi. Zeynep sen çilekliyi sevdin mi?
Ben en çok bu konuları çok seviyorum. En çok D B dilekleri en
Hadi gel otur. En çok onu mu seviyorsunuz? Tamam. Elif ne yapıyorsun orada? <laughs> Orada lollipop mu yiyorsun? <laughs> Zeynep sen ne yapıyorsun? Elif el salla bakayım.
Arkadaşlar biz babam
Görüşürüz arkadaşlar. Biz çünkü şimdi evet babamız geldi.
Bizim babamız geldi.
Biz şimdi çünkü bir yere gideceğiz. Ondan dolayı videoyu kapatmak zorundayız. Görüşürüz. Elif Naz sana görüşürüz de.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.